Yani üretim alanında keçileri, koyunların yetişmeye münhasır yerleri olduğunu görünce demişler ki biz burada elimizdeki şeyi, yünü nasıl daha potansiyel hale getirebiliriz? Bunlar hep yazan şeyler.
Hmm.
Ve Ankara'yı da seçmeleri zaten ondan mütevellit efendim. Dolayısıyla Ankara'nın Galat Kalesi olması ve ticarethaneye açık olması, moda merkezinin bulunduğu yer burası.
Hmm.
Şu koyun pazarı diye anılan yer, koyun ticaretinin, yün tiftik ticaretinin yapıldığı ve bunların eğrilip moda halinde işte kostümlerin dikildiği alanlar var. Öyle minyatürler var özel. Araştırırsanız göreceksiniz. Efendim. Dolayısıyla burası aslında ticaret merkezi. Sadece bir şey merkezi değil, ticaret merkezi.
Şimdi son yıllarda da işte galeriler falan filan bu çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Böyle restore edilmesi binaların, galerilerin açılması, buraya yoğunlaşılması hoşuma gidiyor çok.
Şimdi orijinalitesini yaşıyor. Kesinlikle. Orijinalitesini yaşıyor. Bir de aşağıda biliyorsunuz şeyimiz var bizim. Orayı da görmüşsünüzdür. Bu şey Yeni Mahalle Belediyesi, Altındağ Belediyesi'nin yaptığı bir alan var.
Ha, Hamamönü, Hamamönü.
Orası da Hamamönü de güzel bir yer ama burasının başka bir özelliği var.
Ama burada daha orijinal. O kesin.
Yani şey gibi değil, Hamamönü gibi değil.
Bir yanda galeriler var, bir yanda yukarı çıkarken çocuklar, genç çocuklar şeyi hepimiz gördük. Abla bizi de çek <laughs> çekmiş, içmiş.
Ha, tabii tabii. Tabii tabii. Tabii.
Yani ne çektiyse çekmiş, hediye mi olsun falan diyor.
Şimdi şimdi burasını şeyde biliyor Cenk de sen de geçen de konuşmuştuk seninle de beraber. Aslında ben niye ayakta duruyorum böyle ya? Şöyle bir sandalye yok mu bana ya?
<laughs> Sonra şey dedi, duydunuz mu yalnız o?
Koltuğu vereyim mi?
Bir fotoğrafa bile değmiyoruz demek ki dedi.
Yok, hayır.
Alındı falan yani böyle fotoğrafını çekmeyince.
Yani mesela burası Ankara Valiliğine aşağı yukarı 1 kilometre mesafede değil. Ama buna rağmen öyle bir karışık kültür havası var ki mesela Çingene